Türk kardeşlerime Arap milliyetçiliği hakkında bazı bilgiler vermeliyim. Arap milliyetçiliğini yayanların hepsi ya Yahudi ya Hristiyan ya da Şii. Ve bunlar Arap milliyetçiliğini Osmanlı Devleti'ni yıkmak için yaydılar. Osmanlı Devleti Sünni Müslümandı. Şiiler onu yıkmak istiyordu. Şiiler Halife Hazreti Ali'nin torunlarından olmalı. Sultan Abdülhamit vesaire Türk oldukları için İslam'da ikinci derecedeler. Halife olamazlar, köle temizlikçi vesaire olabilirler. O yüzden devlet yıkılmalı diyorlardı. Hristiyanlar ve Yahudiler de Osmanlı'yı Müslüman olduğu için ortadan kaldırmak istiyordu. Gelin Müslüman müfekkir Muhanna al Muhanna'yı dinleyelim. Arap milliyetçiliğini yayan Yahudi ve Hristiyanları anlatıyor. Hatta ben de şunları ekleyeyim. Arap milliyetçiliğini yayanlar Mesela Mısır'da Cemal Abdülnasır'ın karısı, İranlı bir Şii'di, Irak'ta Abdülkerim Kasım'ın annesi Şiiydi, Libya'da Kattafi Şii'di. Ben gördüm ki Şii, Hristiyan ve Yahudi şahsiyetler Arap milliyetçiliğini yaymış. Sünni Müslümanlarsa bu fikre tamamen zıtlar. Gelin izleyelim. Arap milliyetçiliği komplo muydu yoksa kendiliğinden mi çıktı? Anlatayım da buna sen karar ver. Arap milliyetçiliği komplomuydu değil miydi? Arap milliyetçiliğini yayanları Fransa Paris'te topladı. Yetiştirip buraya gönderdi ve Arap milliyetçiliğini onlarla yaydı. Ama bu anlattığınız Arap milliyetçiliği değildi. Bu turist büstani ve yazıcı da Arap Milliyetçiliği'nin müfredatını yazan Beyrut Amerikan Üniversitesi'nden mezunlar. Bu Arap Milliyetçisi değil. İngiliz casusu Ronald Stors bizzat Arap Milliyetçiliği'nin yayıcısıdır. Şerif Hüseyin'i ve benzerlerini Arap milliyetçiliğiyle ile dolduran adamdır. Saati El Husari hiç Arapça bilmez ama Iran eğitim programını o yazdı. Arap milliyetçiliği fikrini de o koydu. Arap milliyetçiliği teorisyenleri hep böyledir. Arsuzlu zeki Suriye Nusayris, Şibrel Eysami Lübnanlı bir dürzü, Kayser Farah Lübnanlı bir Hristiyan, Mişel Hristiyan, Kıbrıs Yahudisi diyen de var buna bilmiyorum. George Habeş Hristiyan, Naif Havakile Hristiyan. Bir de Haddad vardı, eh, soyadı neydi? Tamam tamam, buna nasıl bir başlık koyalım şimdi yani? Batı'dan Lawrence gelince Arap ve Türk iki halife yapmadan Osmanlı Devleti'ni yıkamayız dedi. Şerif Hüseyin'i bunun için halife ilan ettiler. Osmanlı'yı yıkmak için de milliyetçilik kurmalıyız, Arap ve Türk diye düşündüler ve başardılar. Türkiye'nin bir tane değil, bin tane Halil Konakçı Hoca'ya ihtiyacı vardır. Diyanet işlerinden rica ediyorum Halil Konakçı Hoca gibi imamlara ve üniversite hocalarına imkan verin. Her şehirde en az 10 tane Halil Konakçı gibi hoca olsun. PKK, ırkçılık vesaire bütün problemleri çözerler. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Burada Hazreti Osman'ın katli hakkında hazırladığım video var. İslam'da masonluğun tarihini anlatıyor. Lütfen izleyin. Burada videolarımın fıhristi var. Facebook, Twitter ve Telegram sayfalarım aşağıda. Lütfen onlara da katılın. Burada değerli tarihi belgeselleri var. Ve zile basarak kanalıma abone olabilirsiniz. <laughs>